Soru bir. Bir standart kilogram, yüksekliği otuz dokuz milimetre, yarıçapı otuz dokuz milimetre olan platin iridyumdan yapılmış bir silindirdir. Bu maddenin yoğunluğu nedir? Elimizde şöyle bir silindir varmış. Yarıçapı otuz dokuz milimetreymiş. Yüksekliği de otuz dokuz milimetreymiş. Bize yoğunluğunu soruyor. Yoğunluğun formülü rho eşittir M bölü V'den bulunur. M yerine bir yazacağız. Çünkü soruda verilen tanım bir kilogramın tanımı. Silindirin hacmi pi r kare çarpı h'tan bulunur. Değerleri yerine yazalım. Pi. R'miz otuz dokuz milimetre. Bunu santimetreye çevirirsek otuz dokuz çarpı on üzeri eksi üç yarıçapımız. Yarıçapın karesi çarpı yükseklik otuz dokuz çarpı on üzeri eksi üç santimetre. Yoğunluğun formülünü de yerine yazarsak yoğunluk eşittir bir bölü hacmimiz burada pi. otuz dokuzları toplarsam burada otuz dokuzun karesi var. Burada da bir tane otuz dokuz var. otuz dokuzun kübü yapıyor. Burada on üzeri eksi altı var. on üzeri eksi üç de burada var. on üzeri eksi dokuz yukarıya çıkartırsam on üzeri dokuz yapar. Bu işlemi çözersem sonuç iki virgül on beş çarpı on üzeri dört kilogram bölü metreküp. Yoğunluğunu bulurum. Soru bitti. Soru iki. İç yarıçapı R bir, dış yarıçapı R iki olan içi boş küresel bir halka yapmak için yoğunluğu rho olan bir maddenin kütlesi ne olmalıdır? Şimdi R bir yarıçapına sahip bir küre çiziyorum. Burası R bir. Bunu küre gibi düşünün. İç yarıçapı R birmiş, dış yarıçapı da R iki. Bu da R iki yarıçapı olsun. Bu şekli şuralar dolu, içi boş bir küre olarak varsayın. Kürenin hacmi dört bölü üç pi r küpten bulunur. Soru bize ne diyor? Halka yapmak için yoğunluğu rho olan bir maddenin kütlesi ne olmalıdır? Yoğunluğun formülü M bölü V. Buradan M'i çekersek rho çarpı V olmalı. Burada da verilen değerleri yerine yazarsak rho'yu e, rho diye vermiş. Hacmi de dört bölü üç rho pi. İç yarıçapın, dış yarıçapından iç yarıçapını çıkartırız. R ikinin kübü eksi R birin kübü. Bu bizim kütlemizdir. Bize de kütlesini soruyor.
Soru üç. Helyum, demir, kurşun atomlarının kütlelerini hesaplayınız. Molar kütleleri sırasıyla dört, elli beş virgül dokuz ve iki yüz yedi gram bölü molmuş. Elimizde bir gram helyum olsun. Pardon. bir mol helyum olsun. Bu dört grama eşitmiş. Bu dört gram helyumun içinde N A tane helyum atomu var. N A tane değil de bir tane helyum atomu olsaydı bunun kütlesi dört U olacaktı. Aynı şekilde demir atomundan da bir mol var elimizde. Bunun gramı da kütlesi de elli beş virgül dokuz gram. Bunun içinde de yine N A tane demir atomu var. Bir tane demir atomunu isteseydik elli beş virgül dokuz U kütlesine sahip olacaktı. Kurşun atomunu da bir molü iki yüz yedi grammış. iki yüz yedi gram kurşun atom elementinin içinde N A tane kurşun atomu var. Bir tane kurşun atomu iki yüz yedi U kütlesine sahiptir. <clears throat> Bize bir tane atomun kütlesini soruyor. U eşittir bir çarpı bir virgül altmış altı çarpı on üzeri eksi yirmi dört gramdır. U'ları yerine yazarsak dört çarpı U altı virgül altmış dört çarpı on üzeri eksi yirmi dört gram yapar. Bir tane demir atomu elli beş virgül dokuz çarpı U'dan dokuz virgül yirmi dokuz çarpı on üzeri eksi yirmi üç gram yapar. Bir tane kurşun atomu iki yüz yedi çarpı U'dan üç virgül kırk dört çarpı on üzeri eksi yirmi iki yapar gram. Bize tek bir atomun kütlesini sormuş. Helyumun, demirin ve kurşunun kütleleri budur. Soru dört. Bir düğünde sevgiliniz kütlesi üç virgül seksen gram altın yüzük armağan ediyor. elli yıl sonra kütlesi üç virgül otuz beş gram oluyorsa altın yüzükten kaç atom kopmuştur? En başta elimizde üç virgül seksen gram altın varmış ve üç virgül otuz beş gram kalmış. Bu işlemi yaparsak sıfır virgül kırk beş gram altın kaybolmuş. Bunu da kilograma çevirirsek dört virgül beş çarpı on üzeri eksi dört kilogram yapar. Bize bu yüzükten kaç tane altın atomu kaybolduğunu soruyor. bir mol altın atomu iki, e, yüz doksan yedi grammış. yüz doksan yedi bir mol altın atomunda Na tane altın atomu var. Bir tane altın atomu da yüz doksan yedi U kütlesine sahiptir. U'yu da burada kilogram cinsinden yazarsak bir tane U bir virgül altmış altı çarpı on üzeri eksi yirmi yedi kilogramdır. Üste eksi yirmi dört yazdım, o gramdı. Eksi yirmi yedi yazıyorum kilogram. yüz doksan yedi ile de U'yu çarparsak e, bu işlemi en son yaparız. Şöyle elim kaybolan kü-, altın kütlesi dört virgül beşmiş. dört virgül beş çarpı on üzeri eksi dört kilogram. Bir tanesinin kütlesi de yüz doksan yedi çarpı U, yani bir virgül altmış altı çarpı on üzeri eksi yirmi yedi. Bu işlemi yaptığımızda kaç tane altın atomu kaybolduğunu bulmuş olacağız. bir virgül otuz sekiz çarpı on üzeri yirmi bir atom. Atom. elli yılda bu kadar altın atomu kaybolmuş. Küp şeklinde küçük bir demir parçası mikroskopik mikroskop altında incelenmiş ve küpün kenarlarının beş çarpı on üzeri eksi altı santimetre uzunluğa sahip olduğu görülmüştür. Küpün kütlesini, bu parçadaki demir atomlarının sayısını bulunuz. Bir tane küp çizelim. Temsilen. Bu küpün bir kenarının uzunluğu beş çarpı on üzeri eksi altı santimetreymiş. Hacmini de e, buna A dersek hacim A küptür. Kübün hacmi. Bize küpün kütlesini soruyor. Yoğunluktan gidelim. Yoğunluk M bölü V'ye eşit. Buradan M'i çekersek Rho çarpı hacim. Verilen değerleri yerine yazarsak yedi virgül seksen altı demirin yoğunluğuymuş. Hacmimiz de A küpten, yani beş çarpı on üzeri eksi altının kübünden. Bu işlemin sonucunu yaparsak sonuç dokuz virgül seksen üç çarpı on üzeri eksi on dokuz kilogram.
bulunur. Bu parçadaki demir atomlarının sayısını sormuş bize. Bir tane bir mol demir atomu elli beş virgül dokuz grammış. Tabii ki bu Na tane demir atomu içeriyor. Bir tane demir atomu da elli beş virgül çok kötü yazdım. dokuz U kütlesine sahip bir mol, ay bir, bir tane demir atomu. Ee, elimizde de bu kadar demir atomu var. Bunu bölürsek, bölersek sonucu buluruz. dokuz virgül seksen üç çarpı on üzeri eksi on dokuz kilogram. Ee, elli beş virgül dokuz çarpı U. U'yu da kilogram cinsinden yazalım. bir virgül altmış altı çarpı on üzeri eksi yirmi yedi. Buradan sonuç bir virgül sıfır altı çarpı on üzeri yedi tane atom yapar. Kenar uzunluğu şu olan demir kübün içinde bu kadar demir atomu bulunuyormuş. Soru altı. Sahildeki bir çocuk kumda bir çukur açarak çukuru bir virgül yirmi kilogram kütleli su ile dolduruyor. Suyun molekül kütlesi on sekiz gram bölü mol ise bu çukurdaki suyun molekül sayısını bulunuz. bir mol su on sekiz grammış. bir mol suyun içinde Na tane su molekülü bulunur. Bir tane su molekülü olsaydı bunun kütlesi on sekiz U olacaktı. Bizim elimizde bir virgül yirmi kilogram su molekülü su var. Bunun içine kaç tane su molekülü var diye soruluyor. Bir tanesi on sekiz U ise buna böleriz. on sekiz çarpı U. U'muz bir virgül altmış altı çarpı on üzeri eksi yirmi yedi. Bu işlemi yaptığımızda sonuç dört virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi beş atom yapıyor. bir virgül yirmi kilogram suda dört virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi beş tane su molekülü varmış.